Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Shelly ile prestij kasmaya çalışacağım ama çok zor. Bakalım T R'de kaçlar? Bak T R'de bile beş yüz ellinci. Sabahtan beri video için uğraşıyorum yani. Yani yirmi dakikalık falan video çektim, çöp oldu. En sonunda var ya on dakika falan full kaybettim. Bayağı bir düştük ama olsun. Şimdi bir daha giriyorum. O videoyu atmayacağım. Orada önceki videoları falan izlerseniz de sevinirim. Shorts atacağım bugün iki tane falan da. Bugün bayağı bir video geliyor. Tamam. Abi şimdi şunu bir uzaklaştıralım da burada. Hiller çok sıkıntı, hemen kesiyor anında yani. Daha hani var ya çok sinir krizi geçirdim ya. Boğazım kısık zaten. Bir de adam pusuyor pusuyor yani. Ben buradayım, adam pusup bana ulti atıyor arkadan diğer şeyle. Team falan olursam yani şeyle olurum. Güçlülerle olurum. Kolaylar hemen satıyor yani. Güçlüler de satıyor da ne yapalım. Burada kimse yok mesela, değil mi? Şuraya bakalım. Kimse yok. Abi bura var ya çok iyi ya. Bura çok iyi yer. Bak nasıl bir bak. Bak bir de ulti attı bana. Bak. Var ya bizi kesseydi ben şu an ya ben bir de oynamazdım yani. Abi çok sıkıntı karakterler var. Şimdi Shelly'le ne yapayım ben böyle bir harita? Aa, tamam ben Mortis olurum abi. En azından iş çoktan iyidir tek başıma olmak. Böyle biraz yani bir şey geç gezeriz yani. Rahat gezeriz. Ama uy, dört beş kişi takım şu an. O Tara'yı öldürmemiz lazım. O Tara çok sıkıntı. O Tara bir ulti atsa var ya üçümüz de keser yani. Bak bizim şey abi sattı onu ya. Bak şey sattı hemen. Gördün mü? Ben buradan çıkmam. Ben buradan asla çıkmam var ya. Tamam. Abi o pör hepimizi kesecek ya. Bak adam üçümüz de yan yanayız ya, bir ulti atacak üçümüz de öldü. Abi ben o Tara'yı sikerim. Tamam o Tara öldü. Meeple'ı kesek bir de. Meeple'ı kesek. Ben burada durmam onun yanında vallahi. Ben şurada dururum. Abi ilk dörde gireyim ya. Lan gelme. Şerefsiz. Şerefsiz Mortis var ya beni sattı ya. Neyse dördüncü oldum. Hani Pör çok şerefsizmiş. Pör. Hepimizi birbirimize düşürdü. Neyse ilk, ne ilk dört, tamam ilk dört bizim için iyi.
Tamam, şimdi bakalım kimler var. Ko- kolay kişiler yine. Aa, bul. Çok sıkıntı. Bul, ben uzaklaş. Şu yükü kendime alayım bak. Bak, şerefsizlik yapıp buraya gelme, tamam. Şimdi team olsam bununla olmam. Bul kesiyor yani, adam iki şeyle keser beni. Bazıda da çok olmam. Baza, ama Baz beni nasıl kesiyor? Baz güçsüz bir şey değil mi ya? Adam bir ulti atıyor var ya, çok hızlı kesiyor. Tamam, burada bekleyeyim biraz daha, böyle bekleyeceğim. Daha yeni bir kişi ölüyor ya. Adama bak nasıl gelmiş daha. İkinci. İkinciyi kesmiştim böyle oraya bakmasa. Tamam lan, hadi tamam. Hadi team. Tamam. <laughs> Team hadi tamam. Adam keserdim de bak kesmedim. Adam yine o kadar uğraştı bak. Adam pusuya yatıp kesecektim ama kesmedim. Biz de böyleyiz yani. Üçümüz çok iyi takım olacağız hayır. Tamam, biz üç kişilik takımız yani, beş kişi var bize rakip. Bu hepim ben buradan kaçmam lazım hızlıca. Beni bekleyin ha. Beni keser abi burada. Uy abi burada var ya. Herkes kalpçi. Burada baz mı var? Tamam, baz varmış. Abi dört kişi var sadece rakip bak. Şu Meg'ini. Git lan Meg. Meg bizi keser bu arada. Ben Meg'le takım olmam yani. <clears throat> Team diyor da olmaz. Burada kim var? El Primo. El Primo ile alayım lan El Primo. Ya abi sıkma. Mala bak ya. Öldü şimdi. Tamam, onu, onu kesecekler illa. Max çok kolay kesildi var ya. Lan. Ne yapıyorsun oğlum? Takımız biz. Max. Max seni öldürürüm bak. Helal lan. Ya senin şeyin ya, El Primo'nu ya. Altıncı eksi iki yedik El Primo yüzünden. Öyle olsun El Primo. Tamam, şimdi altı dakika oldu yani. altı dakikada iki kupa aldık abi, bu ne? Böyle win almam lazım illa yani, toplamam lazım. Win. Gerekiyor win. Ben Spike Spike beni keser, ben ona hiç dadanmayacağım. Ya tamam lan, gidiyoruz mal. Mala bak ya. Orada pusuyor aklı sıra ama. Tamam, ben şu iki alayım en azından. Bu el ilk üç lazım ya. Çok yedik ya. İki tane yedik. iki dört aldık. Abi dördüncü kurtarmaz hiç. İlk üç.
Abo adamda şey falan da var. Bak. Beyinsiz mal ya. Tabi biz de Spike alsak biz de böyle oynayacağız. Moe sen malsın. Sen malsın yani. Tamam ne yapalım şimdi böyle. Moe'yi keseceğim. Atayım mı? Tamam atayım. Atayım. O bana atayım diyor adam bana sıkıyor. Heh, böyle satar sen Spike. Böyle Spike'ı bir kesseydim efsaneydi de. Uzakta nasıl keseyim? Tamam abi iki kişi daha olsun var ya bizim için iyi. Ben burada bekleyeceğim. Onlar birbirini yesin bak. Spike kesek mi lan şunu? Spike'la şunu malı keseriz de. Bul bana atlasa ultiyle bir onu bir keserim. Çok iyi olur. Bu sezon altmış K'da yapacağım, bayağı iyi olacak. Şimdi Spike mi kaldı? Spike öldü mü yoksa? Emoji atıp durma mal. Şey keseyim şunu. Spike. Gel. Spike kesemeyeceğim ama olsun yine de. Bir dalalım yani. Abi bu el çok iyi oldu. Artı sekiz. on iki. Tamam. sekiz dakikada on kupa. Şu elde bir ilk üç. Çok iyi olur. Son el olsun. Yani yeni videosu gelecek bu şey. Prestij kasma videosu. Aha. El Marichi. El Primo falan var. Abi Rico bak gelme buraya ya. Bak. Tamam çok iyi. Tamam bir yük varsa oradan uzaklaşın yani, ben giderim yani. Adama salın, adam o kadar geldi oraya. Aha şurada şey var, kutu. Yük. Enerji. Tamam üç yüküm var. Burada kimse, burada Rico mu var? Yok tamam. Burada temiz abi. Ben burada var ya geleni keseceğim. Rico geldi. Rico şey Mortis'in Rico'su ya. Gale hemen G G yapalım. Ya beni gördüm. Gördüm tamam. Atayım mı? Tamam atayım mı? Ama bu beni kesmez bu arada ya. Mortis beni görmez var ya, buraya gelip onu keserdim. Tamam en güçlüleri benim bak. Ben şuna da takım olsam Mortis. Abi çok iyi orada.
Ama team istemiyorum, olmasın. Ben keseceğim ama yani. Abi buralar çok karıştı be. O melodi. Melodi hemen G G yapmamız lazım da. Uy, ne yapıyor Mortis be. O onu da keseydi var ya, efsaneydi. O melodiyi bizim yememiz lazım. Onu ben yiyeceğim illa. Ha. Öldün ki sen. Sen daha mallık yaptın. En azından burada belki dördüncü olurdun belki. Bak. Shelly'e bak ne pusucuymuş. Ben Shelly kesek ya. Shelly kesek olur. Biz üçümüz Shelly'yi keselim. Ben bak Shelly savaş açtım, onu keseceğim. Ben burada bekleyeyim de beni vurmasın. O yükü de ilk ben alacağım bak. Adam be, adam be. Adam ya. Neyse arkadaşlar, birinci olduk gene. Abi çok iyi kupa yaptım. Tamam. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu videonun devamı gelecek illa yani. Gelecek yani. bin iki yüz falan yapacağız. bin üç yüz, bin beş yüz falan yapacağız. Neyse hadi görüşürüz.